Ruşa, Murat'a katılıyorum. Niye bu kadar soğan?
Bu azalmış hali.
Bu azaldı, oraya koy. O menemen yapacağım size.
Çekmiş hali.
Size menemen yapacağım.
Hayır.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Soğanlı.
Ha.
Fazla geldiği için ayırdım. Menemen yapacağım size.
Kuzen.
Size menemen yapacağım.
Menemen yapsın.
Yapacağım.
Aynı anda istiyorum.
Ama bu soğanla olmaz menemen.
Yapsın.
Olur, yaptık biz arada.
Ruşa bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şef sarımsakları da beraber atmıştı.
Biliyorum, atacağım şimdi.
Ama bunlar zaten olmuş.
Üf üf üf. Nasıl vuruyor bıçağı görüyor musun? Arzu ne yaptın?
İmamın bayılmasını sağlıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yapayım, sonra imamı çağıralım, yedirelim.
Bak soğan görüyor musun?
Bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Soğanı mükemmel bir forma getirmişsin ama biraz daha durursa bence ürüne giremeyecek kıvama gelir.
Karamelize soğan olacak.
Karamelize dönüyor çünkü.
Yağ az mı sanki bunun ya? Yağ az ya. Yağ koymamış.
Tabii Tolga az puan verecek ya öne gitmek için on beş dakika. Şimdi ben başladı.
Hayır, ne alakası var ya?
Ya az,
Arzu, gerçekten buna inanıyor musun?
ya az, su ıslak, gökyüzü mavi.
Bak, yağ var mı? Bakın abi.
Yalnız e, müdahale etmiyoruz biliyorsun Tolga.
Bak. Yağ var mı? Yok, müdahale etmiyorum.
Tabii yok, dokunmuyoruz yani.
Ve soğanların sararmış mı? Sararmış.
Sosyal mesafe arkadaşlar.
Sarımsak attın mı?
Attım.
Aa, bunları içine mi koyacaksın?
Yok, <laughs> niye öyle bir şey? Yiyorum onları.
İkram etmiyorsun.
Buyurun arkadaşlar, al.
Arzu yalnız yan ya.
Gel. Gel buraya. Ha böyle yapıyoruz.
Hayır ya bak.
Bak Onur'u da yaptım.
Ha, onu yap, bana yapma ya. Ben
Çağlar gel. Yabani bu. Hah.
Hı, yabaniyim ben.
Tamam, tüm hepsini elleme. Tek alıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Bir şey var biliyor musun?
Hı.
Arzu.
Hı.
Çöpüyle yapıyorsun.
Efendim? İyi misin sen?
Abi Arzu'nun tezgahına geldik. Arzu bize meyve ikram etti.
Maşallah. Ruşa domatesleri soydu mu? Gidin bakın Allah aşkına.
Soydu.
Yarısı gitti mi domates?
Yok.
Yok, bu sefer güzel soydu.
Onun domatesleri beyaz.
O kadar konuştuk ya.
Beyaz mı?
Hmm.
Ya aynı yerden almadık mı?
Ha? Bilmiyorum.
Ya hayır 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 hayır.
Tamam dur dur.
Git marketten al, bir sürü var.
Ya markete ben gidemem, yarışmıyorum ki.
Ya kolay gelsin.
Ayten Hanım, Arzu daha domateslerini soymamış. Biraz daha yavaşlayabilirsin.
Senin yüzünden. <laughs>
Ayten yemeğini bitirmiş.
Bitirse hı, hız yarışması mı bu? Yok. Ben yavaş yavaş yapıyorum yani.
Kadir elinde çiçek yapıyor, gördün mü?
Yani Ayten var, Ruşen var, ben varım. Bana asla olmaz. Ayten'e hediye etmez.
Hı.
Bence Murat'a yapmıştır ya.
Kime Murat'a mı?
Murat'a.
Genişlettim biraz, çam kokusu da ekledim. Açsana abi.
Folyo gir şimdi.
Folyo saçma durur ya, ver streci. En son, En son folyoya gireriz.
Folyo saçma mı durur? Kese kağıtları var ya, küçük kese kağıtları. Onları açalım. Etrafına böyle aranjman gibi saralım.
Yo, bence direkt içine koyarız.
Buzuştur.
Tamam, sen aç bir.
Buzuştur.
Şefe veriyormuş bir de. Ne gülerim. Artı bir. Bu Kadir var ya, bu Kadir.
Çiçek kurtarır mı onları dersin. Ruşa da patlıcanları bir soymuş. Yarısı yok. Yemin ederim Soyacakla yapmadı çünkü.
Hmm, evet.
Bıçakla yaptı.
Bu Kadir ağır romantik.
Gitsene baksana.
Streçle çiçek yapıyor.
Yağın mı az senin?
Biraz ekleyeyim.
Şef, bir şey gösterebilir miyim?
Tabii.
Fazla soğan koydum, ayırdım. Fazla almışım.
Bu kadar soğan yapmış şef.
Sizin gibi yaptım. Siz üç tane yaptınız ya.
Ben söyledim diye geri aldı.
Tamam.
Ben uyarmıştım arkadaşım.
Ee?
İki tane yapacaksın.
Tamam.
Soğan bol olur. Bunu da koymuş. Sonra bunu çıkardı. Diyorum bunu ne yapacağız? Melemen yapacağım. E yapsın yiyelim o zaman.
Tamam, bu bittikten sonra yapsın.
Bitsin
yiyelim.
Ama ben görmek istiyorum şefim.
yapacağım diyorum.
Şimdi mi yapsın?
Bitsin işim.
Şimdi yapsın.
Yani Murat sus ya, Allah aşkına.
Şimdi bu malı şimdi ziyan etmedi mi burada?
Kullanacaksa etmemiş oluyor.
Bence kullanmayacak.
Kullanacağım diyorum. Hayır, menemen yapacağım.
Ayten Hanım ne güzel düşünmüş. Az soğan kullanmış, Ruşa dolu soğan koymuş.
Ben sizin yaptığınıza göre yaptım.
Kullanacağım diyor ama.
Ben inanmıyorum.
Menemen yapacağım, menemen.
Bence
Yapacak mısın?
Vallahi yapacağım.
Tamam. Yapacaksa ziyan etmiş olmuyor.
tamam, görmek istiyorum Ruşa o zaman.
Tamam.
Tamam, bunu yapayım.
Bunu kime vereceğiz Kadir?
Vereceğiz, hemen ortak oldu bak.
Ha, çiçek benim abi. Kadir kardeşim bana verdi.
Dur bir. Bitireyim kanka, birkaç şey daha ekleyeceğim birazdan.
Tamam. Ama sahibi belli değil mi?
Belli kanka.
Tamam. Ayten, tırnak pide yapacak mısın?
Efendim? Hayatım un almadım diyorum Murat, anlamıyor musun?
Bak, herkes şahit, tırnak pide yaparsan on puan vereceğim.
Sana diyorum ki un almadım, yapamam.
Ya tırnak pide istiyorum abi.
Ürün alamam artık.
Oğlum biz o zaman git Ayten ablayla takıl, her gün sana tırnak pide yapsın.
Ben şu an tırnak pide istiyorum. Ay Ayten'le takılmak istemiyorum.
Şımarık çocuk.
Hakikaten çocuk gibisin.
Bu da benim dokunuşum. İçine sarımsak attım. Daha fresh bir sarımsak kokusu gelsin diye. Burada da var, burada da var.
Ayten abla sen kaç domates kullandın?
Üç ya da dört.
Bunlar zayi olmasın Ruşa.
Murat. Yeter.
Bak şimdi onun yaptığı soğan için o domates erir.
Ne?
Harcı çok fazla gelmez.
Murat.
Murat ne ya? Çağlar konuşuyor şu an.
Murat. Yüz verdik, konuşma.
Bu ne anlatıyor ya? Ne yüzü verdin sen bana?
Sana çok yüz verdim.
E vermeseydin.
Arzu bu kese kağıdı lazım mı? Bir tane gastronoma dökebilir miyim?
Yok. Alabilirsin. Ne yapacaksın?
Teşekkür ederim. Çiçeğimi koyacağım içine.
Bana mı yaptın?
Murat'a yaptım.
Değil mi? Ben biliyordum orada yaptığını.
Murat seçecek kime vereceğini.
O çiçeğin sahibi belli. Ruşa.
Hı.
Hadi acıktım. Dayanamıyorum Ruşa.
Az kaldı kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.